Only by cooperating could the team achieve the goal.
Sadece işbirliği yaparak ekip hedefe ulaşabildi.
So enlightening was the lecture that students took notes eagerly.
Ders o kadar öğreticiydi ki öğrenciler istekle not aldı.
Although doubtful, he accepted the challenge.
Şüpheli olmasına rağmen meydan okumayı kabul etti.
He admitted having overlooked critical details.
Önemli detayları gözden kaçırdığını kabul etti.
Not until the end did I realize the importance of preparation.
Hazırlığın önemini ancak sonunda fark ettim.
So dramatic was the event that it attracted media attention.
Olay o kadar dramatikti ki medya ilgisini çekti.
Although reluctant, she participated actively.
İsteksiz olmasına rağmen aktif olarak katıldı.
Had I known, I would have avoided the mistake.
Bilseydim hatadan kaçınırdım.
Rarely do opportunities like this appear.
Böyle fırsatlar nadiren ortaya çıkar.
So persuasive was the argument that everyone agreed.
Argüman o kadar ikna ediciydi ki herkes kabul etti.
Although hesitant, he gave his opinion.
Tereddütlü olmasına rağmen görüşünü söyledi.
Hardly had I begun when the phone rang.
Daha yeni başlamıştım ki telefon çaldı.
He congratulated the participants for their effort.
Katılımcıları çabaları için tebrik etti.
So remarkable was the project that it won awards.
Proje o kadar dikkat çekiciydi ki ödüller kazandı.
Although anxious, she performed confidently.
Kaygılı olmasına rağmen özgüvenle performans sergiledi.
If only I had acted differently, the outcome would be better.
Keşke farklı davransaydım, sonuç daha iyi olurdu.
She admitted having ignored warnings.
Uyarıları görmezden geldiğini kabul etti.
Not until later did I recognize the consequences.
Sonuçları ancak daha sonra fark ettim.
So intense was the debate that tensions rose.
Tartışma o kadar yoğundu ki gerilim arttı.
Although tired, he completed the report.
Yorgun olmasına rağmen raporu tamamladı.
He denied having manipulated the facts.
Gerçekleri çarpıttığını inkar etti.
So surprising was the result that it amazed everyone.
Sonuç o kadar şaşırtıcıydı ki herkes hayret etti.
Although nervous, she answered all questions.
Gergin olmasına rağmen tüm soruları cevapladı.
Not until the explanation did I understand the error.
Hatanın nedenini ancak açıklamada anladım.
He apologized for any inconvenience.
Verdiği rahatsızlık için özür diledi.
So innovative was the solution that it was adopted widely.
Çözüm o kadar yenilikçiydi ki geniş çapta benimsendi.
Although skeptical, they followed the recommendation.
Şüpheci olmasına rağmen öneriyi takip ettiler.
Hardly had the meeting ended when another issue arose.
Toplantı daha yeni bitmişti ki başka bir sorun çıktı.
He admitted having underestimated the challenge.
Meydan okumayı hafife aldığını kabul etti.
Although cautious, she tried the new method.
Tedbirli olmasına rağmen yeni yöntemi denedi.
So impressive was the performance that applause lasted minutes.
Performans o kadar etkileyiciydi ki alkışlar dakikalarca sürdü.
Not until the announcement did I grasp the implications.
Sonuçların önemini ancak duyurudan sonra anladım.
She succeeded in persuading the council.
Konseyi ikna etmeyi başardı.
Although overwhelmed, he maintained focus.
Bunalmış olmasına rağmen odaklandı.
So beneficial was the program that participants recommended it.
Program o kadar faydalıydı ki katılımcılar tavsiye etti.
Had I planned better, I would have saved time.
Daha iyi planlasaydım zaman kazanırdım.
Although hesitant, he made a decisive choice.
Tereddütlü olmasına rağmen kararlı bir seçim yaptı.
He apologized for any misunderstandings.
Herhangi bir yanlış anlaşılma için özür diledi.
So significant was the contribution that it was acknowledged publicly.
Katkı o kadar önemliydi ki kamuoyunda takdir edildi.
Not until the final stage did we see the impact.
Etkisini ancak son aşamada gördük.
She admitted having learned valuable lessons.
Değerli dersler öğrendiğini kabul etti.
Although doubtful, he continued to support the plan.
Şüpheli olmasına rağmen planı desteklemeye devam etti.
So challenging was the task that teamwork was essential.
Görev o kadar zordu ki ekip çalışması gerekliydi.
Hardly had the project begun when new obstacles appeared.
Proje daha yeni başlamıştı ki yeni engeller çıktı.
He congratulated her on overcoming difficulties.
Zorlukları aştığı için onu tebrik etti.
Although skeptical, she tried the approach.
Şüpheci olmasına rağmen yöntemi denedi.
So intricate was the system that only experts could manage it.
Sistem o kadar karmaşıktı ki yalnızca uzmanlar yönetebilirdi.